Merhabalar sevgili öğrenciler. Geçmişe dönük, yani birinci ünitemize dönük bir hatırlatma sorusu çözelim. Dünyanın dönme ekseni dolanma düzlemine dik değildir. Bu durum eksen eğikliği olarak tanımlanır. Biliyorsunuz zaten sevgili çocuklar. Buna göre verilen yargılardan hangileri doğrudur demiş. Ekvatorol düzlem ile ekvatorol düzlemi bir kez daha hatırlayalım. Bakın şu düzlemimiz ekvatorol düzlem ve dolanma düzlemi çakışık olsaydı yıl boyunca güneş ışınları ekvatora dik gelirdi. Evet, çakışık olsaydı eksen eğikliği olmayacaktı ve yıl boyunca dik gelecekti. Eksen eğikliği daha az olsaydı dünya üzerinde mevsim değişikliklerinin getirdiği farklılıklar daha belirgin olurdu. Hayır, eksen eğikliği daha az olsaydı mevsim geçişleri daha belirgin olurdu sevgili öğrenciler. Daha az olsaydı, daha fazla olsaydı daha belirgin olurdu. Eksen eğikliği yıl içerisinde gece ve gündüz sürelerinin değişmesinde etkilidir. Evet, gece ve gündüz süreleri eksen eğikliğine göre belirlenir. Kolay bir soru, hepinizin yapabileceği bir soru. Bir tane de buraya sizin tekraren konu hatırlatması yapmanız için bir soru bırakıyorum. Sorumuz gene birinci ünitemizle ilgili. Cevapları yorumlarda bekliyorum. Hepinize başarılar diliyorum sevgili çocuklar. Allah'a emanet olun.